Nişanlanınca çeyiz telaşına düşen 25 yaşındaki genç kız dolandırıcıların tuzağına düştü. Güvenilir bir e-ticaret sitesinden hesaplı çeyiz paketi almak isterken sahte link gönderen dolandırıcılara bütün parasını kaptırdı.
Tekrardan 28 bin lira atmam gerektiğini, atarken açıklamaya kendi IBAN'ımı da eklemem gerektiğini söylediler. Üzgünüm. Neden? Bu şekilde dolandırıldığım için.
Ütü, robot, süpürge. 25 yaşındaki genç kız geçtiğimiz ay nişanlanınca çeyiz telaşına düştü. Sosyal medyadaki satış ilanlarını incelemeye başladı. Kadın profiliyle verilen bir ilan ona cazip geldi.
Yurt dışına çıkacağı için kendine aldığı çeyizleri daha uygun fiyattan satacağını belirtiyordu ilanda. Birkaç ürün için yazdım kendisine.
Karşı taraf beğendiği ürünlerden bazılarının satıldığını söyledi. Aslında güven kazanmaya çalışıyordu.
Bana inandırıcı geldi. Sonrasında ürünlerin fiyatıyla ilgili görüştük. Totalde 30 bin civarında tutuyordu. 28 bin liraya bırakacağını söyledi.
Pazarlık yapıldı, iş ödeme kısmına geldi. Gönderdikleri linkten güvenli ödeme yapabileceğini söylediler.
Linke tıkladım ve e-ticaret sitesinin aynısıydı.
Ancak uzantının farklı olduğunu fark edemeyince dolandırıcıların tuzağına düştü.
Sipariş No'da sadece rakamları yazmam gerekirken harfleri de yazdığım için sistemlerinin bu ödemeyi algılamadığını söylediler. Çok aceleci konuşuyorlardı. Sürekli bir telaş halindeydiler.
Psikolojik baskı kurarak aynı tutarı bir daha göndermelerini talep ettiler.
Bu ödemeyi yaptıktan sonra diğer ücretin bana iade edileceğini söylediler. Akıl tutulması yaşanır derler ya, ben de öyle bir an yaşadım sanıyorum ki.
O e-ticaret sitesinin müşteri hizmetlerini aradığında dolandırıldığını anladı.
Dolandırıldığımı anladım tabii ki. 28 bin artı 28 bin 56 bin lira. İlk numarada beni engelledi.
Hemen karakolun yolunu tutan genç kız şimdi çeyizin değil parasını kurtarmanın peşinde.
Adaletin değerini bulacağına inanıyorum.